Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Bedwars ekiple beraber karşınızdayız. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Haydi bakalım, rush haritası olduğu için arkadaşlar oyun başı çok konuşamıyoruz. Mıstık geçen oyun yoktu ama hemen yetişti geçen video. Mıstık niye küstün müydün? Optikle mi küstünüz?
Koştum koştum. Optikle küstük sonra dedi özür dilerim abi.
Abi kavga yaşadık. <chuckles>
<laughs> Optik ne diyor bu?
<chuckles> Şaka.
<laughs>
Dolar vereyim diyor, bize salın oyunu diyor.
Abi yaşandı bir şeyler.
Ha?
<chuckles> Aynen.
Hayır hayır, sol alttaki chat'teki ne diyor diyorum.
Ne diyor?
<laughs>
Abi şey diyor, dolar çok yükseldi diyor adam.
<laughs> Optik.
<chuckles>
Oğlum Türkiye'de mi yaşıyor lan?
Bu ya.
Hayda.
Optik atladım. Dal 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 dal.
Atladım, ben de atladım.
Aa ben öldüm. Nasıl öldüm oğlum?
Aa ben de öldüm.
Erimişiz ya.
Kazmam da yoktu ama.
Mıstık kırar şimdi. Aslan o.
Yok abi ben yatağa kaplıyorum.
Eyvallah abi. Yok abi. <chuckles>
<laughs> Aa yok abi, benim durumum yok. Yok, kılıç alalım. Optik yürü.
Ben çorba yapıyorum abi.
Ben, ben seni tanımam abi. Öyle mi diyor Mıstık bana şimdi?
Aa ikili yol yapıyorlar.
<chuckles>
Neydi?
Abo.
Hileli
Mıstık teyze
İkili.
yol mu?
başı.
İkili abi ikili. <chuckles> Bilmiyorum ki.
Niye? Sebep ne? Attın. Harikasın Optik.
Ah.
Yollar ayrılmasın diye. <chuckles>
<chuckles>
Geçti beni. Mıstık önümde.
Sık abi.
Öldü öldü.
Çok iyi.
Yürü Mıstık.
Tamam. İncir zırh olmuş <chuckles> bu.
Mıstık. Aa, herif geliyor. Mıstık herif geliyor. İncir, incir geliyor.
Bu da incir olmuş.
Geliyorum.
İnciri çok seviyorlar.
Tepe tepe aynen. Ne yapıyor?
Lan nasıl vuramadım ben onu?
Atladı.
Lan bir tane dört can varken vurdum
Tamam Optik sende.
Ortadan,
ölmedi ya. Optik yükseliyorum. Hadi oğlum üç kişiyiz.
ortadan iki tane emerald getirdim abi bu arada.
Aslında doktor böyle ilk rush haritalarda dördümüz rushlasak daha iyi olur bak.
Helal helal abi.
Ama sen de yaptığın on numara olmuş.
Geliyorum o zaman da. Geliyorum direkt.
Canım az yarım. Hayır ya.
Tamam çok iyi. Üstünlük bizde ya şu an onlara karşı.
Ali abi helal. Koruyorum koruyorum. Kırdım ya.
Yettik Ali abi yettik.
Kıramadım kıramadım. Ah be abi.
Hayır ya.
Ya cam ya neresi açık neresi kapalı anlamıyorum ki.
Herkes Türkçe konuşuyor. Ben anlamıyorum ki hangisi Türk hangisi yabancı.
Hadi Kerim abi.
Olsun. Hallederiz bunları.
Üç kişiler ya.
Ah be.
Üç, üç kişi. Üç kişiler.
Oy yine lag var oğlum, bu ne oluyor ya?
Ey Ipx.
Ali abi zümrüt var istersen.
İstedim. İsterim.
Aa ge- geliyor geliyor.
<laughs>
Zincir zırhlı. Attım herhalde.
Biz bir yolu temizleyelim.
Aslanlar önden önden yürüyün bakalım. Gençlere bak doktor, biz bunları bugün ne için yetiştirdik.
Bunlar süpürecekler abi orayı.
Ah be şu, şunların yaşında olsaydım var ya.
Helal Mıstık abi.
Ay. Heh.
Aha kırdınız.
Kırmadık abi.
Yok yok mavi kırıldı.
Karşı taraf kırıldı.
Allah'ım diyorsunuz.
Keşke biraz pozisyon şey yap.
Aa lan ne? İzimi mi gördü acaba? Tamam ya sakin hallederiz.
Ee, ya- yavaş yavaş kırma falan açtılarsa Ali abi ondan da belki şüphelendiler.
Ortadan dört tane daha getiriyorum abi. Dört tane daha getireceğim abi ortadan.
Ortadan biri mi geliyor?
Ortadan dört tane daha getiriyorum abi.
Mıstık abi zırh olabilirsin.
Tamam tamamen boşa kullandım ya. Hiçbir işe yaramadı ya.
Heh.
Yok yok dört tane daha getireceğim abi.
Oğlum bu ne lan? Be, ben, ben bugün üç yüz ping falan mıyım? Herifler gelişi bile garip bana ya.
Bu da geliyor. İki kişi geliyor.
Göremiyorum ki yani, görüp heriflerle kapışma yapamıyorum ki. Şuna bak.
Attın mı? Hayda.
Yok yok atamadık. Üç, üçlüleri geliyor.
Fireball var mı?
Yardım. Yok abi.
Oğlum bunlar bak gerçekten çok enteresanlar ya.
Bak yine ikili yol yapıyor.
Vay.
Dalacaklar.
Şeyi bırakacaklar. Hah.
Karşı taraf bitirdi rakibini.
T N T yok abi. O çok iyi çok iyi.
Öldü.
Eridim bile ya.
Yahu nasıl ya? Abi herif atladı hani uçuyoruz ya optik.
Bilir mi?
Bitir bitir.
Abi ben de anlamıyorum ki.
Hadi hadi aslanlar, hiç, hiç problem yok.
Biz de aynısını yapıyoruz ama.
Hiç problem yapmayalım.
O ortadan kırmızılar da gelecek abi. Kırmızılar geliyor ortadan.
Ah be! Kırmızı vardı harbi.
Ha şuna bak. Kıpırdamıyor bile yerinde.
Hmm, nasıl yapsak nasıl yapsak? Aha kırmızı bunlara fireball atıyor.
A, nasıl? Abi geliyorlar, yoldalar.
Ya arkadaş sen beni elinle koymuş gibi nasıl buluyorsun ya?
Girdi, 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 girdi.
Aa geldi geldi.
Kırıyor kırıyor
Hayır, hayır.
Tamam tamam tamam.
kırıyor.
Kırıldık.
Tamam kıramadı.
Yok yok yok, sıkıntı yok.
Evet, yapamadık ha.
Ölmedi adam. Ya bu nasıl blok koyma şekli?
Nereden
Oğlum nereden vuruyor kim?
Pırtırcılar.
koyuculardan bu?
Nereden vuruyor bana, çıldıracağım şimdi.
Hırtırıcı bu gene ya.
Evet abi. Maalesef.
Tırtırcılar abi ya, net yani. Bu ne la? Man mantar var bizim sandıkta. Yukarıda herif.
Mantar.
Herif yukarıda.
O ortadan düştü. Ortadan topladım onu.
<laughs> Doktor onu da getirmiş Beyze. <laughs>
<chuckles> Harbi mantar var.
Gel lan.
Kerim abi yemek mi yapar?
Ne, bu neymiş lan?
<unintelligible>
Neyse eve götüreyim demiş doktor.
<chuckles>
Gidiyorsunuz mu?
Abi deniyorum da dokunamıyorum ki adama.
Ah. Yok dokunulmuyor ya, dokunulmuyor.
Şuna bak.
Çok garipler.
Abi hepsi geliyor. Dikkat edin.
Aşağıdan hızlı yol yaptım abi.
Atladı. Biri aşağıda. Aynen.
Oğlum şu adam da sanki bir de speed var la, öyle ilerliyor. Steve tipli var ya.
Güneş gözlüklü sıkıntı abi. Üç kişiler.
Sunglasses diyorsun ha optik.
Sunglasses.
Allah. Helal. Biri, biri yere düştü.
Yolla Ali abi. Hepsini alalım şöyle.
Teslimat geldi mi?
Geldi. O, o da Ali abi.
Geldi, geldi. Benim kargoda biraz
Şu da geldi.
İyi be.
çizik var ama olsun.
Tamam, dördünü de yolla. <laughs> Çok iyiydi.
Aa kırmızı gelmiş. Ne alaka?
Çizik mi? Hayda.
Bizim base'in içinde.
Öldür.
Ay ya.
Abi <chuckles>
Öldü öldü.
Yazık, çok kalabalık bunlar ya.
Adam sharpness gelişmiş. Her şey gelişmiş.
Kırmızı kesin obsidyen ya. <chuckles>
Kırdım.
Kırmızı ortadan geldi. Helal be.
Helal be!
Hadi aslanlarım.
Helal be.
Şimdi nane challenge.
Hadi aslanlarım.
Hadi, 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 hadi.
Ha, dayanıyorsun.
Halledeceğiz abi. Şimdi sıkıntı yok. Ne oldu lan?
Ah be.
Yalnız kırmızıya dikkat etmek lazım.
Zincir zırhlı gel bakayım. Ah, heh.
Çok hırslandım, çok sinir oldum.
Kırmızıya dikkat etmek lazım.
Bizde lag mı var heriflerde, makron var, belli olmuyor ya, çok sinir.
Kırmızı gene gelecek.
Ay optik pardon.
En sıkıntı yok abi.
Attım.
Var var malzeme var. Biri geliyor. Ha, sarılı. Ha biziz.
İki tane kılıç ne ara aldım oğlum ya.
Buradan comeback mi be?
Yeşilli kaçıyor şey elma.
Abi yeşilli
Hadi be.
Yeşilli abi fireball var mı?
yaşamasın.
Kaçıyor kaçıyor.
Ölsün o. Kırmızı var orada.
<laughs> Optik beddua gibi neydi öyle?
<chuckles> Ölsün abi o.
Yeşil base'e girdim, kimse yok. Ortaya mı gittiler?
E, elmaslarına doğru kaçtılar Ali abi.
Şey, ortaya kaçıyorlar ortaya. Elmas aldılar oradan bayağı bir.
Tamam. Soldan bize gelebilirler, dikkat edelim ama.
Yeşilli olan hayatta ya.
Tam tur atıp bizi...
Kırmızı var ya fena.
Kırmızı çabuk tutuyoruz.
Solda kırmızı var evet.
Abi ikili duruyorlar.
Yok.
Optik sana geleceğim de bir soldan bir dur geleyim yanına.
Ortada.
Bizimkiler çok zor durumda gibi.
Abi deneyelim istersen. Ama ikimizi de zor hala bunları almak. Aa Kerim abi çıktı buradan.
Üç, üç kişiler mi?
Nerede adam?
<laughs> O önde Kerim abi.
Nerede adam doktora bak.
<laughs> Bir anda bir yerden fırladı Kerim abi.
Hı.
Arkandayım. Çok güzel.
Kırmızı bende bende abi.
Helal Kerim abi.
Düşmedi ama. Aa düştü tamam.
Olsun olsun ayrıldı. Çok iyisin çok iyi.
Optik düştü. Tam düştü.
Ben de bunu alacağım.
İki kişiler mi artık? Optik yanındayım.
Tamam bura bitti.
Abi.
Bir abinle bir abi birini bir abinle birini o zaman.
Bu nasıl vuruyor ya?
Hadi abi helal be.
Aa o doktor varmış burada.
Helal olsun.
Doktor sekiz tane elmas geldi.
Tamam. Yalnız bunlar fena topladı abi şey. Kırmızılar bizim de
O!
Evet evet.
elmasları geliştirmemiz lazım. Bunlar bayağı geliştirdi korumayı falan.
Kırmızı geliyor soldan. Bende ama.
Tamam ben base'deyim.
Ben de dönüyorum base'e. Benim canım fena kalmadı.
on iki elmas mı? Abi bu elmaslar da insanı.
Şu ortadan elmas.
Bura değil değil mi kırmızının base'i? O yüzden bunları alayım bence ben.
Abi e, hala bir tane yeşil hayattaymış bu arada.
Evet yeşilliğe dikkat etmek lazım.
Oo çok sıkıntı.
Görmedim ben onu ama nerede?
Mısık opsi yapalım mı?
Sık abi Erkan.
Onu öldürmen lazım Mısık.
Gençler yeşile dikkatli olmanız lazım.
Kerim abi
Evet evet.
Heh, öldürdüm Mısık.
bir canı var. Heh.
Öldürdüm öldürdüm.
Abi kırmızının bu arada zırhı en az iki.
Aha gitti.
Heh yeşil gitti.
Evet.
Mıstık sana bir şey söyleyeyim mi? yirmi iki tane elmasım var şu anda. Base'in birine girdim.
Üf.
Full koruma mı basayım?
Yapıştır yapıştır abi. Full koruma, full koruma.
Abi koruma koruma.
Ali abi
Koruma, koruma.
Bas bas abi bas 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 bas.
adamlar fena.
İki oldu güzel.
Ee, bir tane trap. Fırın.
Mısık opsi yapabiliyorsun, opsi yapsana.
Var mı?
Attım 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 Mısık sanda.
Abi iki kişi geliyor Kerim abi. Çıkman lazım.
Tamam.
Bir gösteriş yapalım.
Mısık çıkıyorum hemen.
Gövde gösterisi.
Şuna fireball'ladım şuna.
Nerede? Ay, ortadan geliyorlar.
Abi geliyor, geliyor, geliyor.
Öldü o.
Optik sen de defansa gelsen.
Gençler.
Optik defansa gelsen sen de.
Bak ben çok uzaktayım. Bir kişi
İnviz
Tamam dur.
eksiksiniz.
Optik gel sen de.
içti galiba.
Aman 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 aman.
Bir şey içti.
Geliyorum geliyorum. Yoldayım.
Aman aman. Trap var da.
Abi su
Golemleri var bunların.
Hemen opsi olarak da sonra takılırsınız.
dökmüş olabilir.
Aynen. Optik gel sen de defansa da şunları püskürtek.
Ortayı ortayı topluyor.
Sen kimsin lan?
Geldim abi defansa.
Gel gel gel.
Ya şu golem olmasa belki bir şansım var ya.
Ortayı toplasınlar ya, opsi olacağız şimdi.
Ben bunların...
Aa kırıyor kırıyor kırıyor.
Biri bir şey yedi.
Hayır.
Benim, benim, benim.
Ha tamam tamam tamam.
Benim.
<laughs>
<laughs> Abi ses duyunca.
Plan yapmam lazım.
Ama iyi ha. Optiğin kulakta. <chuckles>
Genç ya mıstık ondan.
Evet, evet.
Bir plan yapmam lazım.
Ali abi bu arada bende bayağı
Kırmızı buradan iyi.
Oy çok güzeldi.
T N T var. Base'e gelirsen buraya koydum.
<laughs> At bir tane daha at. Optik başta bunlar fireball atıyor, bunlara yolluyor. Aa birbirini attılar armutlar. <laughs>
<laughs>
Dördü de burada, dördü de burada. Gelişin. Ben oyalıyorum bunları.
Bu da bu mavi bayağı armutmuş herhâlde bunlara gittiğine göre.
Hah traplerini de almışım.
Vallahi.
Yeşil çok iyiydi ya. Yeşili iyi
Evet ya yeşil.
Evet.
hallettik vallahi Ali abi.
Ali abi onu iyi kırdın.
Yeşil iyiydi.
Mıstık o sizin biraz base'i iyi savunmanızla sağla, sağlandı.
Ala ben geliyorum sana, bir sürü T N T'm var.
<chuckles> Optiğin ayağı kayıyor.
Optik ben düşmesem kıracağım. Nasıl oldu? Kırabilirsin abim.
Hayır be.
Hayır.
Açıldı değil mi?
Vurdu son anda ya. Bu açıldı açıldı da son
Doktor o sen miydin?
Ben, ben yeni giriyorum.
anda vurdu. Evet bendim. Son anda vurdu ya.
Sağlık olsun, sağlık olsun.
Aa cam var ama burada.
Ölmüş.
Doktor da ben orada işlemiyor abi, ben geldim demiyor.
Yok yok açık açık arası.
Çıkma.
<laughs> Bir baktım bizde biri adam <laughs> dekmeyi vurup savaşıyor orada.
<chuckles>
Ama elmas toplamaya çıktım baktım abi <laughs> adamların base'leri gelmiş.
Elmas. Adam elmas toplamaya çıkıp atak yapıyor. Böyle bir şey yok ya.
Oha üçünü attım T N T ile.
Hadi optik.
Gel abi gel gel gel.
Abi çok iyiydi.
İşte bu.
<chuckles>
Helal.
Helal be.
Üçü T N T'ye gitti.
Çiftçi. İşte bu be.
Ya, oynuyor. <chuckles> Yapıyor bu sporu.
Oyun başı oyun başı ne kadar ağlasak
Helal olsun Optik.
Vallahi
da oyunu kazandı.
şansa bak ya.
Çok iyiydi.
Çok iyi geri dönüş ya.
İnanılmaz ya. Bu arada herifler harbi iyiydi şey rakip. Şu ilk rakibi yeşil var ya.
Yeşil çok iyiydi.
Yeşil çok iyiydi abi.
Oğlum bitti mi? sekiz tane emerald'ım var bak, riske almayayım. Mıstığı yollayayım önden.
Gel abi bitti bitti.
<laughs>
Bir kaldı abi, canı çok az.
Zopar kalmış. Hadi zopayı döv atak şunu.
Dokuz canı. Çok az canı var abi hadi.
<chuckles>
Zopa atalım mıstık ona.
Helal buyur.
Mıstık iki tane vardı la. Mıstık arkaya kaçıyor.
Üç tane olsun abi.
Çat, çut, cit.
Yok abi.
Kendine busladı eyvallah kardeşim benim. G G.
Helal be.
G N G N G N G. Oy gençler. Bak şu C Y S şey değil mi? Yeşilli.
Evet evet o.
Herif var ya oyunun tabaşında öldü adam, kill lider oldu la. Helal olsun. Eğer hile değillerse, makro değillerse helal olsun o çocuklara. Başka bir şey demiyorum.
Yok abi onlar temiz değil ya.
O tırtırcıydı abi bunlar.
Değil değil mi? Bu rush haritası bir kalbim daha kaldırmaz.
Değil değil.
Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci partla birlikte efsanevi bir galibiyetin ardından, yani dönmez denilen maçı Gondorlu team döndürdü.
<chuckles>
Döndürdük be.
Süperdi. Kırmızı çok da iyi değildi ama güzel yani, konuşuyorlardı belli hani, konuşarak oynuyordu. Bu arada bir tane yorum geldi arkadaşlardan. Abi demiş dokuz altın olana kadar hiçbiriniz çıkmayın. dokuz altından sonra iron yavaşlıyor demiş. Ee, dokuza kadar biriktirip öyle çıkın diye bir yorum geldi.
Aa öyle mi?
Ne kadar doğru bilmiyorum.
Ayrı mı şey altın mı?
Altın altın çok özür diliyorum. dokuz altına kadar demiş doktor. Herkese eşit şekilde hızlı çıkıyor. dokuzdan sonra yavaşlıyor demiş. dokuza kadar o yüzden hani fırından çıkma demiş de rush haritalarında o sökmez. Öyle olursa kırılırız da. Böyle haritalarda belki bir,
Evet evet.
Evet.
bir nebze. Doktor sola gitmiş.
Zaten ben yavaş yol yapıyorum.
<laughs> Yeşil sağa gitmiş.
Aa gelmiş gelmiş. Gelmiş burada gelmiş gelmiş bir tane.
Nereden? Tamam gördüm doktor.
Ortayı aldım ben.
Doktor geri gitmeye çalışıyor. Dur ben onlara gideyim atak yapayım o zaman.
Tamamdır.
Doktor bayağı... Ana bize lan kırmızı... Ya bizim yola şey atıyor. Doktoru atıyorlar falan. Yani ne istiyor bunlar?
Ha, iyi yeri.
Aa bizim yola atmış harbi.
Üç, doktor üç tane elmas geri bıraktım.
İstiyorlar abi bunlar. Kırılmayı istiyorlar ya.
O herifi attım fireball'la aldım oraya bıraktım.
Tamamdır.
Hemen birazdan intikamını acı bir şekilde alıyorum.
Al sana bombe.
Dikkat dikkat abi dikkat dikkat.
Tamam tamam sıkıntı yok, düşmedim.
Yukarıda arkamda bu mıstığın blok koyucu sesi ama optik gibi değil sanki.
Yo ben değilim abi.
Ben ben.
Doktor mu? Doktor cover beni.
Ben ortayı topluyorum.
Şurayı kapatayım doktor. Hah.
Kır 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 kır.
Kırıyorum. Kırdım.
Kır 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 abi sen.
Lan üç tane elmas nasıl geldi geri bana?
Helal be.
Attıydım ben onu.
Hop kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Biri gidiyor. Bize gidiyor.
Mıstık arkanda biri daha geliyor.
Ben base'deyim. Bizim base'deyim. Sıkıntı yok.
Lan ölmedin mi?
Tamam gitti. Bitti mi?
Nerede?
Bir tane daha var herhalde de. Kaçan olmasın.
Mavi geldi ortadan da bir şey yapamam.
Sen daha şeyde elmasta.
Mavi ortadan bize mi geldi optik?
Elmasında.
Ben varım abi, ben varım.
Ha tamam. Trap geliştirdim.
Abi bize gelmiş.
Optik halledecek.
Bize gelmiş.
Ben ben hallediyorum.
Halleder Optik onu.
Öldü.
Buradan da maviye gidiyor.
Optik takımının sana güveniyor olması gurur verici mi?
<chuckles> Abilerim güveniyor.
Ya, aslan aslan. <laughs> Mıstık maviye mi yardırıyoruz oradan?
Evet, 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 evet Kerim abi.
Bence olur abi.
Tamam.
Ortaya da yolları var mavinin.
Abiye doğru gidiyoruz. Yol var abi.
Yine biz rush oynuyoruz gibi de neyse olsun.
Oradan da ortaya gitme.
<laughs> Deminkiler bizi vitesle attırdılar durduk yere. O vitesten düşemiyoruz şu an.
Aa yeşil şeyden yol yapıyor. İnşallah yetişirim.
Optik.
Elmastan.
Oy!
Halbuki biz sana güvenmiştik Optik.
Tamam düştüm ben.
Güvenimiz boşa çıkmasın. Ay oy güzel durdum.
Hallettim, hallettim, hallettim.
O aa doktor ya.
Abi aman.
Hile yaptılar ya. Peş peşe atılır mı ayıp ya.
Öldü.
Neyse şey dediler herhalde. Base'inize dönün. Bak dediler yeşil geliyor size.
Burayı tutuyor.
Ali abi bayağı bir zümrüt var chest'te.
Oy ya bu gençler lan yarım saat önce gittiydim. Hala bekliyorsunuz mu ya? Krallar ya. İşte bu ya.
<chuckles>
<laughs> Oyun başından beri bekliyorum.
Eee, oyun başından beri shift'e çektik.
<laughs> Birbiriniz arasında konuşuyor musunuz? Gitsek mi yeter mi acaba?
<chuckles>
Dur belki gelir şimdi.
<chuckles> Yeşil yine geliyor.
<laughs> Genç.
Karşılıyor.
Mıstık sen opsiyon olalım mı? Yoksa iki tane son olabiliyoruz aslında.
Ee, şu an var benim şu an. İsterseniz yaparım ama şartta değil gibi bilemedim.
Optik ota yapak ya hadi.
Tamam abi.
Deminki part biraz olsun mıstığım güzeldi.
Olursak garanti olur ya.
Güzeldi de ben de gittim.
Senin canın sağ olsun. Abinin önünü açtın mıstık.
Kimsenin be base'lerde kimse yok galiba onların.
Kimse, kimse, kimsenin base'inde
Mıstık mavilerin ben arkadan tutuyorum.
Şey, <chuckles> Evet.
kimsenin base'inde adam yok. <laughs> Ulan mıstığım ya.
Ne oldu Kerim abi?
Mavileri arkadan tutuyordum ben.
<laughs>
Aha Ali abi iki kişi çıktı yeşillerden. Ya Ali hayda.
Mıstık mıstık. Ben ona takıldım artık. Mıstık sen benim söylediğim bir lafa yarım saat gülüyorsun ama.
<chuckles> Bir de utanmadan edit yap. Oldu. <chuckles>
Edit mi?
Aynen. <chuckles>
Kimse yok Ali abi orada. Heh.
İnsan abisi utanmıyor değil mi? Terbiyesiz. Hop hadi bakayım. E kimse yokmuş oğlum, ben kendim niye
Helal be.
Helal olsun.
böyle riske, bir kalbim kaldı ya. Geldi herifler.
Biri geliyor Ali abi o base'e.
Optik şöyle yapacağım öleceğim için.
Dur ben spawn olacağım şimdi.
Bir tane fireball yolladım.
Ah, ah be öldüm.
Düştü tamam.
Adamın yolunu komple kırdık.
Durduk yere kendi canımı düşürdüm ya.
<chuckles>
Allah! Ortada mavi var.
<clears throat>
Optik yine bir bloktan gitti.
<chuckles>
<laughs>
Haydi haydi gençler gelişmeye devam. Ah. Optik pek bir şey yok ya.
Olsun abi.
Karavana da bugün bir şey çıkmadı. Gençler kim kaldı? Blue var.
Ee,
Mavili
Mavi kaldı da.
mavi.
o da arka taraftan yol var işte abi.
A! Mavide Kerim abi var. <chuckles>
<clears throat>
<laughs> Ya arkadan yol ben onları tutuyorum işte çıkart.
Oha onlara defans mı yapıyor?
Hı hı.
Oo.
<chuckles> Bir orada defans yapıyor gibi.
Base'lerinden çıkarttırmıyor musun? Base'lerinde duruyorlar.
Ortadan biri geliyor. Ha yok.
Allah yine düştüm.
Optik. Opsi miyiz biz?
<chuckles> Ay, bir bloktan düşüyor.
Offside abi.
Ortada mavi geliyor.
Gelmiyor.
Base'i koruyayım diye ya.
Ha, anladım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ah be, şu yeşil tam fireball'lık ortaya yol yapıyor. Optik. Aha biri yok.
Abi çıkmadı ki malzeme yok.
Atamadı.
Ya bunlar camla kaplamışlar ya.
Kim atıyor lan?
Mavi atıyor. Hop bir daha var fireball. Arkada yeşil var.
Allah kim attı?
Gördüm ben onu. Ha, aynen.
Yeşil attım bu sefer mısık sana.
Oh.
O ne lan?
Herkes bir
İşte bu. İşte bu optik.
Tamam abi öldü.
Optik bende iki tane T N T var la.
A! Bizim base'e yeşil girmiş.
Çok iyi.
Nasıl?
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 Hadi aslanlar hallet.
Vallaha.
Hallet hallet hallet. Attı attı.
Obsidyen olmasak naneyi yemişiz. Kırmış adam.
Trap de yok.
Oo. İyi ki yapmışız.
Vallahi trap de yok. Geldi arkamda shift çekiyor.
Harbiden.
Optik fireball atan öldü mü diyecektim tam. O fireball attı şu an.
<chuckles>
Ölmedim dedi. Ben geri dönüyorum çünkü canım çok az. İki tane T N T boşa riske atmıyorum.
Tamam abi. Ben sana yol hazırlıyorum.
Ortadan bir şeyler alayım, bir invis falan alırım.
Arkadan yol var, arkadan yol var. Direkt bunların base'den arkadan yol var abi. O sol taraftan var ya.
Tamam Alem T N T için yol da hazır da bunlar
Doktor
Yol hazır.
cam kaplamış.
orayı da görürler gibi ya. Ben invis alacağım zaten doktor.
Dediğin gibi.
Yo invizle gelsene bu arkadan direkt dümdüz girersin abi. Hiç bakmıyorlar buraya.
Oh be, öldürüyordum.
Şu yan tarafa gidiyorum.
Hatta şunlar biraz, şunlar biraz açılırsa hatta abi ben kırabilirim bile. Biraz açılmalarını bekliyorum.
Ya şey yapmak lazım. Bir tane cam kırıp T N T koymak lazım da.
Fırında malzeme toplayıp duruyorlar.
Aynen aynen.
Yalnız hiç korumamız yok.
Ben bir elmasa gideyim.
Adamların da yok ya.
Boştayım ben şu an.
Bunların da yok, bunların da.
<laughs> Doktor korumayı geliştirmedi diye kendini savunma şeklinde bak, adamların da yok diye. <laughs>
Adamların da yok abi.
<chuckles>
Çıkarttırmıyorum abi bunlar.
Onları da yok.
Base'ine çıkamıyor. Dur gireyim bari bunları ya.
Aslında orada oyalıyorsun, iyi oluyor doktor da. Dur geliyorum, yoldayım.
Allah tuttum şu an bunları burada.
beş bilemeden on dakika oradayım. Oy, trapçiler sizi.
Ah be.
İnşallah görmemişlerdir. Şu T N T yolundan gitsem. Aha, oyalıyorsunuz çok iyi.
He, ben buradayım da Ali abi. Bence ben
Dağınık dağınık ilgileri ya.
M- Mıstık bence biraz daha dur.
öldürmeye atlayayım mı? A, fark eder Ali abi. A, arkama gelmiş.
Açıldı, açıldı bence o. Mıstım dal.
Ali abi orada biri var ya.
Ya var harbi ya.
Adam resmen camı kapattı.
Niye var ya? Ah be, niye geri geri kaçsana hadi. Açıldı bed de herif bedin dibinden. Biz bedin dibinde dursak mümkün değil koruyamayız, biliyor musunuz? Kırıyorlar ya. Ama onlar durunca dokunamıyorsun bede yani.
Obsidyen gibiler maşallah Ali abi.
Ben bir T N T daha alacağım.
Gidenler mi?
Dokundurmuyorlar hani.
Değiller yok. Bedler açıldı da doktor. Kıramadık yani.
Ah be. Gördüm gördüm evet. Hala açık bu arada bedleri.
yirmi tane. yirmi tane gold attım.
Onu kapatamazlar.
Bitiririz ya, sakin olalım. Çok rushlamaya gerek yok.
Ah be.
Sakinlik candır.
Şu an ama hiç gelişemediler.
Ben aynen öyle.
Hiçbir şeyleri yok ya. Gelişemiyorlar. Base'lerinde takılıp kaldılar.
Ben ortaya topluyorum. Aslında hep beraber girsek ben invizle fokuslansam kırmaya ben
Yani
Elmas var galiba.
kırarım her türlü.
direkt biterler ya.
Siz de alsanız.
Direkt biterler.
Ay ne, ne geldi acaba item olarak? Dur bakayım, belki kullanacağım bir şey vardır.
Ee, yok abi bir şey yok.
Bakıyorum.
Bir şey yok mu?
Ve
Buz var hala.
Ha buz mu var?
aynı buz var.
Tamam.
Buz var yine.
Tamam işte buzla yap kırarız diyormuş. Şey var bir de tüy düşüşü var değil mi?
Böyle buzdan kale.
Evet sanırım hala tüy düşüşü var.
Evet.
Ben bu sefer bir halledeceğim gibi.
Büyü düşüşü galiba kalıcı olmuş.
Öyle mi?
Nasıl?
Kalıcı olabilir o.
Değil Mıstık. O bir ara yine geldi, uzun süre durdu.
Çünkü özelliklerde gözükmüyor ki.
Bakayım be hemen.
Bence değildir. Kalıcı olsa daha güzel olur bu arada da.
Abi kalıcı olmuş galiba.
Vallahi.
Bence kalıcı oldu o ya.
Nereden anladın optik?
Evet.
<laughs> Kalmış çünkü diyorum.
Harbi Mısık abinin, <laughs> Mısık abinin dediği gibi o yerde yok ama geliştirme yerinde var hala.
Ya öyleydi. Eskiden geldiğinde de öyleydi ki.
Bir de şey eskiden öyleydi ama en tepede duruyordu Ali abi.
Evet evet.
Şimdi artık böyle kendine bir yer edinmiş gibi.
Su koydular la.
<chuckles>
<laughs> Kendine yer edinmiş.
Su koydular da kapattım hemen geri suyu ya.
Abi şuraya
Ama sürekli durması da iyi gibi olur mu ki ya, bilemedim.
Lan oğlum yine bala. Mıstık mıstık. Kır abim kır abim.
<chuckles> Çalışın abi. Kırdım abi kırdım.
İşte bu.
Hele.
Helal be.
Mıstık vur vur vur. Arkadakine de dikkat.
Vuruyorum vuruyorum.
Oğlum bu ne win la?
Geldi.
Abi bu
<laughs>
G G.
kadar basit işte.
Harbi la.
Evet.
Oy elinize sağlık gençler.
Ne kill'leri aldın ya.
Oo.
<chuckles> Ali abi ne kill'leri?
Yalnız bende de beş kill var. Doktoru öne koymuş. Yok bende dörtmüş la. <laughs> İyi. Güzel güzel. İki tane de Bed Broken. Çok nice oyundu. O zaman bir son partta ayarlayalım dostlar. Son partta görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son partta birlikte aynı rakipler varmış sanırım. Bakalım bizi zorlayabilecekler mi? Deminki son parttakiler herhalde. Şimdi gençler gittiniz mi sağa sola? Hemen bir zırh da oldum.
Ortaya gittim ben.
Süpersiniz be. Doktor ben yapıyorum o yolu. Optik gitmiş çünkü
Tamamdır.
Yeşil de ortaya gelmiş.
zaten ortaya. Geçen doktora ben yapıyorum deyip nasıl düşmüşüm ya.
Kırmızı da gelmiş.
Tamam.
O zaman ben de geliyorum ortaya, kaç.
Bugünüz. Tamam tamam doktor sen git.
O öldüm ben, öldüm.
İki tane elmas getiriyorum ben base'e. Dur bir tane daha çıksın. Üç.
Zümrütler onda.
Kırmızı e, mıstık hangi takımdaydı deminkiler?
Kırmızıları kovalamıyor. Kaçacak kaçacak.
Sarı takımdalar.
Kırmızıya dalmak lazım abi.
Karşımız.
Evet
Ha,
Gelmezler herhâlde.
evet.
tar- karşıymış yani gelirlerse biraz bilerek yapmış gibi olurlar da.
Kırmızıya dalmak lazım.
Üç.
Bakalım.
Orta kalabalık ya.
Üç tane getirdim. Bir tanesine ben bak bir tanesine sadece trap atacağım. Şu an oyun başı ya. Counter ofansif atacağım hatta.
Aha yeşil geliyor. Yeşil geliyor, yeşil geliyor iki kişi.
Base'deyiz. Trap'imi sakın almayın lan.
Şimdi alayım.
Base'e sokmayın onları. Trap'im gitmesin.
Hayır ya, tepeden gelmeyin.
Hayır ya.
Aa mıstık attı.
Düştü düştü düştü. Attım diğerinde.
Şimdi hedef kim abi?
Yeşil.
Yeşil, yeşil, yeşil.
Yeşil yeşil yeşil.
Kır- Kırmızı da sıkıntı ama.
Kırmızıda mı sıkıntı diyorsunuz?
Kırmızı güzel oynuyor ama yeşil gibi target'ımsı bir sezdim ama hadi hayırlısı bakayım.
Abi. O zaman bu taraftan yol yapalım.
Ortada yeşille kapışacağız biz şimdi. Oğlum yeşilden bir tanesi bir garip oynuyor lan. İnşallah hile değildir.
Abi kırmızılar ortayı topluyor.
Gördüm.
Evet, kırmızılar ortaya topladı, o sıkıntı.
Allah.
Biz mavi değiliz değil mi? Mavi sen. O ne lan?
Maviz mavi. Bak yeşil de ama kaşınıyor cidden.
Ne oldu?
<laughs>
Yeşil kaşınıyor.
Bir tane var götürün Beyze. Dur canım az.
Biz orada savaşıyoruz, geliyor bize
Oh.
Ah.
saldırıyor.
Kırmızı geliyor, kırmızı geliyor. Dönün şunu öldürün. Çok az
Gördüm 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 gördüm.
Tam spawn oluyorum.
canım var optik. Heh.
Tamam.
Tamam tamam, can azdı zaten.
Oo, trap.
Trap'i yedi ya.
Ay doktor. Attım şöyle.
Geldi geldi gene kırmızı geldi.
Tamam ben optiğe yardım ediyorum.
Yeşil de geldi arkasından.
Aa kale koyuyor yine ya.
Ya yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Ya bir de can az olduğunu bilerek
Of of.
Hangisi?
yapıyor. Taktik olarak yapmıyor. Öylesine atıyor.
Kırmızı abi kırmızı.
Düşüyor.
Yeşil var. Kalenin tepesinde yeşil var.
Nasıl? Aa içeri gir.
Kırıyor.
Kırmızı.
Tam tam hallediyorum. Canım az, öleceğim ama. Hah öldürdüm.
Tamam.
Bir kalp.
Tamam, bu taraftan abi yeşil yeşile direkt gidebiliriz.
Bak.
Mıstık.
Helal. Aa, aa
Fren tutmadı.
Hah,
<chuckles>
kırmızı kırıldı.
helal.
Ulan mıstık.
Bizim soldan abi direkt gelin yeşil istiyorsan.
Aha.
Aha yeşil gitti. Yes be.
Yeşil de gitti.
Kırmızı, kırmızı gitti. Kırmızı da gitmiş.
Gel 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 gel.
Oğlum herkes gitti.
Çok iyi.
Yemin et. Ee, çok güzel oldu ya.
Gel gel mısık arkamdan gel gel gel.
Yeşille kırmızı gitti. Tamam.
Ben değilim o Kerim.
Direkt ben gidiyorum.
<chuckles>
Kim var arkamda?
Ben ben ben.
Gel optik gel gel.
Gençler biriniz daha hazır olun.
Öldü. Kaçıyor kaçıyor.
Ya bir tane daha var optik kaçıyor. Koş koş koş. Kaçana koş.
A, şey sarı şey diyor.
Ne diyor?
Build defense mı diyor? Öyle bir şey diyor. Ne diyor optik şunu çevirsene.
Bakacağım abi şununla savaşayım. <chuckles>
This what?
<laughs>
Heh, tamam.
Heh, tamam.
Ee, kırmızı defans yapmayı öğren demiş.
Frayna ne lan? Oh!
Kırmızı da benim de demeye çalıştığım şey bu demiş.
Mısık geldi bir tane sarı.
Tamam ben de.
Hayır hayır dikkat dikkat.
Aman diyeyim.
Ne
Ya çok
Kırmayalım.
yapıyor la o?
peş peşe oyun oynadığımızda hangi takım olduğumuzu unutuyorum ya, hangi renk olduğumuzu.
Sarı ne yapıyorsun ya?
Sarı yine geliyor.
Tam düşman sarı ya belli.
Tamam bir, bir o kaldı.
Eyvallah abi.
Rica ediyorum optikçiyim.
Kırmızıyı da bitirek de abi. Kırmızı bittikten sonra.
Kırmızı evet bayağı hayatta.
Yalnız sarının bunu demesi çok garip ya. Kırmızıya defans öğret.
Ne demişti optik, bir daha söylesene.
Şey kırmızı defans yapmayı öğren demiş abi. Sarı.
Kendileri de çok biliyor sanki. <laughs>
<chuckles>
Dört kişi base'ler Ali abi.
Geçen oyun gördük. Oo. O zaman biliyorlarmış. Ya bizim adam base'de ortalığı temizliyor. İnanılmaz ya.
E, İnanılmaz ya.
Aa kırmızı ortaya geldi. Geri kaçıyor. Aldım birini.
Helal. Optik biraz geri çekil istiyorsan arkandan ben de geldim.
Aa onu beklemiyordum bak.
Gençler hedef kim?
Abi bence de.
Kırmızıları bitirek abi. Sonra sarılara bakarız.
Öyle mi? O zaman dur T N T'lerimi sandığa atayım. Mıstık. Lan kırmızı blokla kaplıyor mıstık bizim base'i.
Adamların kafasını yok. Eee.
Kafamız karışsın diye.
<chuckles> Yok abi bizim değil rakibin kalesine.
Kafaları karışsın diye.
He.
Sarı var ortada.
Kırmızıyı da maviyle kaplayalım.
Buna toplatmamak lazım ya ortayı.
Evet abi. Bunlara tam yay alacak tip var. Kerim abi geliyorum.
Tamam.
Bunlar hep kule alıyor ya. Kule şeyi yapıyorlar.
Geldim.
Dört. Opsi olduk mu biz?
Tamam birini aldım optik.
Okey abi sonuncusunu da ben alıyorum inşallah.
Yok olmadı.
Tamamdır. Bunlar
Beş.
Tamam.
kule koydu. Ben kulenin içindeyim.
Hiç var mı base'de?
Öldü.
Altı.
Tamam bitti bunlar.
Aa zümrüt var burada. Üç tane zümrüt.
Altı tane zümrüt götürüyorum.
Bana mı geldi? Oo çok.
Optik sen de onu base'e getirirsen opsi olabiliriz.
Ya ben burada kaldım.
Ama gerek yok ya.
Olur abi. Ha tamam o zaman.
Sanki değil mi?
Gerek yok.
Invis
Direkt alıp bitirebiliriz
Ali
falan alsak.
abi.
abi yol yok. Yol yok. Yol yok.
Nasıl yani mıstık?
Yol yok. Yok ya.
Birecek aldım.
Az zümrütle yol yapsın.
Mıstık ne yapıyorsun orada?
Birecek aldım.
Ya kaldım burada.
Atıyorum dur.
<chuckles> Yok blok da değil, koyamıyorum ki blok.
Allah! Aman diyeyim.
Ne oldu optik?
Hayır ya. Abi kendime fireball attım.
Mıstık sana bir abilik yapacağım bekle.
Hayda.
Atlayayım ben ya Ali abi.
Yo atlama mıstık la dur la.
Blok E, su mu kayacak?
Yo. Geldim bir şey. Aa mıstık oraya hiç blok konmuyor ya. Su atayım mı yoksa?
Blok konulmuyor öyle. Yok ya atlayayım bence, üstünde değerli bir şey yok. <laughs> Optik ne yapıyorsun? <laughs> Optik fireball atıyor.
Optik battı seni.
<chuckles>
<laughs> Hayda.
Hayda. <laughs>
Hayda.
Abi yardımcı
Düşmana ihtiyacın var mı mıstık sence?
Takım içinde rakip.
olmak için. <chuckles>
Ali abi yere niye atıyor?
İyi. Ne yere? Mıstık bu düşüyor envanterimden ya.
Su koymuşlar.
Lag var herhalde. Atıyorum oraya gitmiyor. İki üç seferdir öyle oluyor. Su mu koymuşlar? Gene mi?
Terbiyesiz kim attı o?
Evet abi.
Var mı birisi?
Geçenki oyunda yaptılar ya.
Optik dikkat ha.
Ama base'in bedin tam yukarısına göre kapatması çok kolay oluyor.
Aa, e, elmasları aşağı atıyor.
Optik. Doktor gitme.
Yok, gitme gitme.
Bekle orada. Rırırır falan yap. Bak izle doktor.
O kalmış.
Doktor orada durma. Orada durma.
<chuckles>
Oku bana atacak şimdi. Bak doktor buydu işte dediğim.
Hayır. <laughs>
<chuckles>
Doktor biraz su tarafa dursana.
Ali abi dejavu.
<chuckles>
Aa! Beni düşürdünüz.
Doktora ulan. Doktor yemin ederim üç kili var ya, ikisi bizim takımda. <laughs> Şu anda
Bak
<laughs>
bir...
savaş başlıyor.
Dağıttım abi orayı.
Süper. Ok atıyor bak. Bir işe var.
Ulan sarı, kırmızıya defans yapmayı öğren diyor. Kendi defanstan başka bir şey yapamıyor.
Mıstık işte biz yapıyoruz diyor. Sen de öğren diyor.
Abi su kapalı, kapanıyor su.
Kapattım evet.
Blok
Onlar da atak yapmayı
<gasps>
koydum abi ben de iki üç tane.
öğrensin abi.
Düştüm. Neyse sağlık olsun.
Olsun.
Doktor bir fireball üç kill aldı.
Biz de su koruması yapalım ya.
İkisi bizden ama. <laughs> Şöyle.
Hayır. beş kill aldım abi bu arada. <laughs>
Yok yok bir fireball'la beş kill mi aldın?
Evet.
Vay o zaman <laughs> iyi.
Adamlardan, adamlardan üç bizden iki.
Yarı yarıya iyi doktor yine iyi. Ne diyor optikla? Ya hayda.
Abi o hoş bir şey demiyor ya. Boş ver.
Ona o kadar <laughs> anlıyoruz optik.
Sularını kapattım ben.
Terbiyesiz. Tamam. Ben de geliyorum iki fireball
Kaçtım base
Girsek aslında keser
iki T N T ile.
arkasına.
direkt ya.
Base arkasına kaçtım.
Ama cam var işte ya. Mıstık keşke girmeseymişler bunlarla la bir daha.
Valla.
Ama zorlamıyorlar da. Ana <laughs> bizde kimdi la düşen?
<laughs> Ben de ama geldim fireball.
Doktor orası bir düştü. Yukarı doğru sıçramadan düştü o doktorun tipi.
Oh.
Ben biraz oyaladım da. Çok işe yaradı mı bilmiyorum.
Oy! Açtım bedi de kıramadım.
Yatak açık. Evet ya.
Gel beraber girek.
Bir de açtım kıramadım ya.
Oo.
Sağlık olsun.
Hepimiz dörtte girek abi o zaman. Bir yol varsa direkt aslında.
He ya. Birer birer giriyoruz ölüyoruz ya.
Hiç uzatmaya gerek yok.
Aynen öyle. Aha mıstık da aynısını yapıyor onlara.
Eee, <chuckles> şimdi ağlamasın, defans yapmayı öğren falan. <chuckles>
Onlar bizim base'e girebilse defansa gerek kalacak da.
Lan çıkamazlar ki.
Base'e, base'e giremiyorlar ki.
Giremiyor ki.
üç
Helal Kerim abi. Yay tutuyor yine.
O sekiz tane, sekiz tane.
Fireball da tutuyorlar.
<laughs> sekiz tane bunu
altı.
Ya ya ya.
götürürüm.
Vay maşallah. La en sonuna yol yapmış adam.
Ama daha buradayım. Buradayken vuruyor bana. <chuckles>
Azim ya.
Gençler bir şey söyleyeyim mi?
Helal olsun.
Bende inviz var. altı tane de emerald var. Üçümüz de inviz olup girebiliriz. Dördümüz de pardon.
Öyle yapak ya.
Ulan ince al, ince alıp da aslında gidebilirsin abi.
Dördümüz de girelim mi? Doktor dördümüz de sanki inviz olsak daha mantıklı değil
Bir de mantıklı Ali abi.
İnce İnci alsan abi sanki daha iyi gibi ya.
mi ya?
İncir as <chuckles>
Ali abi süt de al,
İncirle.
<chuckles>
biz ortadan bize baksınlar, sen çaktırmadan şey yap.
Eee, biz ortada dikkat dağıtalım.
Peki siz dikkatini nasıl çekeceksiniz?
El ele. <chuckles>
Ne
El ele ele yapacağız öyle.
El ele.
yapacaksınız peki?
Ha, velelelele. <laughs>
Hadi inci de aldım lan bak sizi dinledim.
Ya biz dans edelim.
Ama şöyle bir sıkıntı var, İnci'nin sesi gidiyor.
Evet.
Evet. Süt falan da al abi istiyorsan. Bunlar trap açıktır kesin.
Evet evet süt al abi.
Bayağı elmas topladılar.
Bakıyorum. Kaç
Aa
Sütsüz gitme abi.
liraymış? dört.
kendine fireball atıyorlar.
dört gold'u.
Optik gel base'lerine gidek de durak orada ya.
Gidelim abi. Geliyorum.
Sol taraftan gitsem yol var. Tamam güzel.
Mıska abi. Mıska abi.
Allah düştüm.
Acaba invizle girmeye çalışıp inci her ihtimal yani yukarı bir yere gidip base'in hemen bedin dibine mi atsam, hani bed açılıyor ya bir anda.
Canlarını azalt.
Abi ben şu an tepelerindeyim. Beni görmediler. Aa.
Ulan ne
Herhâlde seni ben
Yok gördüler gördüler.
varsa içtim benim.
sandılar.
Benim karakterim midesi bulanacak artık ya. Midesi şişti. Ne varsa içtim. İksir miksir.
Beni nasıl görmüyorlar?
Optik kırıyormuş.
Ali abi koruyorum ben seni.
Tamam kıracağım ben. Kırdım. Hayırlı uğurlu olsun.
A!
Çok
Alt F dört çek.
Oo helal.
iyi.
<chuckles>
Çıkmayın oğlum, gelin lan. Böyle terbiyesizce arkadaşlar şey kesmişiz oralar belki abuk sabuk şeyler yazdılar da.
Gel lan. Kaçma.
Biraz yükseldik biz de o yüzden.
Evet. Bu kadar.
Ya ölün ya artık, hadi ölün ya. Hadi gidin ya.
<chuckles>
Oo.
on numara beş yıldız gençler.
Bayağı kill çaldım.
Uy, yorulduk lan. Vallahi yoruldu, yordu la.
Oy Kerim abi on kill.
Doktor mu lider olmuş? Ben hiç bakmadım.
Kerim abi bizim, bizim killleri de sayıyor Ali abi.
Oy. Evet evet. O, onun, onun zaten dördü, ikisi ben, ikisi optik.
Artı iki on üç. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
O fireball'lar.
Ya ya beni, beni öldürme de doktora ok atacağım diye beni tutturdular.
<laughs>
Ama tahmin etti de böyle bir şey olacak. Doktor o ara kaçamadı. Yani çok ani söyledim, hemen oldu. Yapacak bir şey yok ona da. Aa gençler siz de buraya çıkıyoruz artık ha. Vay be, klasik oldu.
<laughs>
Evet dostlar, teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Eğer Bedwars'lardan keyif alıyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Gelin gençler şöyle yanıma. Mıstık orada mı duracaksın?
<chuckles> Tamam.
Doktor sen de, doktor sen de uç yukarı gel. Hypixel yazısının üstüne gel. Lobideki.
Kerim abi gel gel. Lobi ikiye gel.
Lobi kaç?
Lobi iki.
Lobi iki. Bizim her zaman lobimiz ikidir doktor. Ha doktor spawn orada orada.
Evet evet.
Bak şimdi yükselecek.
Ya sığamayacağız Ali abi buraya.
Ay.
<chuckles>
Sığarız sığarız. Ah be.
Şöyle yan harfe geçelim.
Böyle buraya.
<chuckles>
Yanar.
He yan daha büyük, evet gelin. Evet dostlar, ekibin Bedwars'ların devamını istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.